Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çınar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Part 2 için 8 like demiştim. Babaanne ve kedisi olarak oynamak için 8 like geldi ve Part 2'yi çekiyorum. Babaanne her zaman gibi. Babaanne yemek. Yemek. Babaanne yemek. Yemek. Oğlum çok basit. O zaman her zaman gibi yaptığımız şeyi yapalım ve balık çalalım. Babaanne uyuyor mu? Babaanne ne oldu? Aa, babaanne artık dövebiliyoruz. Gel lan buraya. Al sana babaanne. Yemek istedik, vermiyor. Kaçacağım ben böyle. Babaanne uyanınca balığı mideye göndereceğim. Babaanne gelme. Ne oldu? O zaman her zaman Allah. Reklam değildir. Reklam gelmedi. Düşer aklıma bomboş. Üstte bir şey yapalım, ne yapalım? Artık buna da oynayabiliyoruz. Oynamıyor. Düt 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 düt. Bakalım bakalım bakalım. Babaanneyi sinir etmek için televizyonu şey yapalım. Babaanne <laughs> babaanneden daha güçlüyüm. Babaanne. Birbirimizin üstüne atladık. Her öldüğümüzde reklamda geldim geri. Babaanne hep her gıcık olduğumda onu döveceğim. Babaanne elini tavayla öldü.
Babaanne beni dövecek, kaçın. Afiyet bal şeker olsun. Babaanne inşallah beni dövmezsin. Babaanne bayılmadın mı sen? Babaanne geldi dövdü. Babaanneden daha güçlüyüm. Babaanne tam ayağa kalktı. Seni döveceğim. Bekliyoruz. Tetikte bekliyoruz ve ateş! Artık babaanneden daha güçlüyüm. Artık babaanne benden korksun. Kalkacak, tam vuracağım. Hazır mısınız? Tetikte bekleyelim hemen. Oo yan. Oo babaanne. He, babaanne tekrardan dövdük. Yeni bir özellik falan geldi diyorlar. O televizyona bak. Babaanneyi bir daha döveceğim. Babaanne kalk, babaanne özlüyorum seni. Ha, tam vuracaktı, dövdüm ha. Allah rahmet eylesin. Vallahi çok iyi geldi. Ana. Sen misin bu babaannem bakalım? Babaanne. <laughs> Babaanne burada uyumayacaksın. Kalk yerine yat. O babaanne de maşallah hiçbir şey olmuyor. Vallahi balıklarla uyuyacağım ben bu gece. Babaannenin kafasına. Ne neydi be? Oo. Neymiş? Hiç. Babaanne çok güzel yerde yaşıyorsun cidden. Ne yapacak bana bir şey? Babaanne baktı mı kaldın mı? Ya babaanneyle işimiz yok bizim ya. Şunu düşünebiliyor musun? Neyse arkadaşlar, güzel bir özellik gelmiş. Bunu dövemiyorduk, artık dövebiliyoruz.
Buradayım babaanne. Babaanne. Neyse, çok güzel bir özellik gelmiş arkadaşlar. Neyse, burada videomuz bitsin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Part 2'yi çekeceğim demiştim. Çektim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Part 3 için 10 like. Son kez babaanne. Babaanne. Babaanne desin. Görüşürüz.